İyi akşamlar dostlar. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na seans bittikten sonra hemen sonra on dört Ağustos'ta arkadaşlar on sekiz on beşte Borsa İstanbul A Ş toptan alış satış işlemine arkadaşlar bir duyuru geldi. Toptan alış satış sistemi olarak da özet bilgi olarak karşımıza geçti. Peki ne anlatıyor arkadaşlar? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Şimdi paylara satış konu şirketin ünvanı Gelecek Varlık Yönetimi A Ş arkadaşlar. Kodu da G L C V Y arkadaşlar. Onu da söyleyelim, özellikle belirtelim. Şirket anladığımız kadarıyla dört milyon dört yüz otuz beş bin lot satacak arkadaşlar. Bu da şirketin yüzde üç virgül on yedisine denk geliyor. Peki bu Gelecek Varlık Yönetimi A Ş şirketindeki hisseler kimin? FIBA Factoring A Ş'nin. Kime satıyor arkadaşlar? O belli değil ama Oyak Yatırım Menkul e, açıklama pardon açıklama bölümünde yer verilmiş arkadaşlar da. E, aracı olan firmada Oyak Yatırım Menkul Değerleri A Ş arkadaşlar. Peki kaç liradan satıyor? yirmi yedi lira elli liradan elli kuruştan satıyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman bu hisseleri kimler alacak? Hemen açıklamada hızlıca bakalım. E, şirket sermayesinin yüzde üç virgül on yedisine tekabül eden dört milyon dört yüz otuz beş bin nominal değerli payların aşağıda yer alan yedi fona bir T L nominal değer pay için yirmi yedi buçuk T L fiyatla satışı Oyak Yatırım Menkul Değerleri A Ş aracıyla toptan alış satış işlemleri kapsamında arkadaşlar on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşecektir. Söz konusu işlemde nakit ve menkul kıymet takası, takası pay piyasası takas süreci içinde yapılacaktır. Alan kim? FIBA Emeklilik, FIBA Emeklilik, FIBA Emeklilik arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Tabi bunlar hep yatırım fonları. Yine yatırım fonu arkadaşlar FIBA Emekliliğin. FIBA Portföy birinci fon sepeti, FIBA Portföy hisse senedi fonu, FIBA Portföy çoklu varlık ikinci değişken olarak toplam arkadaşlar dört milyon dört yüz otuz beş bin lot aldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.